Ebû Şah, hayatının ilk dönemleri hakkında bilgi yoktur. Miladi beş yüz yetmiş yılı civarında Güney Arabistan'dan, Yemen'den Habeşlileri çıkarmaya çalışan Seyf bin Züyezen'e yardım etmek üzere Sasani hükümdarı Hüsrev Nuşirevan tarafından gönderilen süvariler arasında onun da bulunduğu ve o tarihten sonra Yemen'e yerleştiği rivayet edilir. Yemani nisbesi yanında bazı kaynaklarda Kelbi nisbesiyle de anılması, Kelp kabilesine mensup birinin himayesine girdiği için olmalıdır. Ebû Şah, Hicri sekizinci Miladi altı yüz otuz yılında Mekke'nin fethinde bulunmuştur. Ebû Şah'ın İslam tarihinde ilk defa tanınmasına Resulullah'ın yaptığı bir konuşma vesile olmuştur. Cahiliye döneminde Leysoğullarından bir kişi bir Huzalı'yı öldürmüş, kan davası güden Huzalılar da Mekke fethinin ertesi günü Leysoğullarından birini öldürmüşlerdi. Bunu duyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen olay yerine giderek etkili bir konuşma yaptı ve Allahü Teala'nın Ashabül Fil'i Mekke'ye sokmadığını, oraya birkaç saatliğine girme fırsatını sadece Resulüne verdiğini, Mekke'de olay çıkarmanın yasak olduğunu, yakını öldürülen bir kimsenin öldürülenden diyet alabileceğini veya onun hakkında kısas isteyebileceğini söyledi. Kalabalığın arasında bulunan Ebû Şah, Resulullah'a, "Ya Resulallah, bu konuşmayı benim için yazar mısınız?" diye seslendi. Resulullah da, "Bunları Ebû Şah için yazın" buyurdular. İbn Hacer bu olayın Mekke fethinden önce cereyan ettiğini ileri sürmektedir. Ebû Şah olayı hadislerin Resulullah'ın emriyle yazılması konusu kitabet açısından çok önemlidir. Nitekim Ahmet İbni Hanbel'in oğlu Abdullah, hadislerin yazılabileceğini en iyi belirten vesikanın bu hadis olduğunu söylemektedir. Olayın kayda değer bir yanı da Ebû Şah'ın yazılı bir kültüre sahip olan İran ve Yemen'den gelmiş olması, ayrıca hadisi yine bir Yemenli olan Ebu Hureyre'nin rivayet etmesidir. Ebû Şah'ın ne zaman vefat ettiği bilinmemektedir. Ebu Hureyre'den demiştir ki, Allah kendi elçisine Mekke'nin fethini nasip edince Resulullah halkın içinde ayağa kalkıp Allah'a hamdü senada bulunduktan sonra şöyle buyurdu.
Gerçekten Allah fil ordusunu Mekke'ye girmekten men etmiş, fakat Resulü ile müminleri Mekke'ye girmeye muzaffer kılmıştır. Allah Mekke'yi sadece bana mahsus olmak üzere gündüzün bir saatinde helal kılmıştır. Sonra o yine kıyamete kadar haram kılmıştır. Ağacı kesilmez, kaybolan eşyasının almak helal olmaz, ilan edecek olan kimsenin dışında kaybolan eşyasını almak hiç kimse için helal değildir. Sahabilerden bazıları, yalnız isir müstesna değil mi ya Resulallah? Çünkü evlerimiz ve kabirlerimiz için lazım olmaktadır, dedi. Bunun üzerine Resulullah da, yalnız ishir müstesna buyurdu. Bunun üzerine Yemenli bir zat olan Ebû Şah ayağa kalkarak, Ya Resulallah, bunu bana yazınız dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, bunu Ebû Şah için yazınız buyurdular. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.